Alır da yatar, alışamadım sensiz uyumaya. Başıma bela alır da yatar, alışamadım sensiz uyumaya. Dünya durdukça esirinim ya. Yemelerden içmelerden kesilirim ya. Pardon, burada size üç alkış yaptıracağım şimdi ama benim ilk başta hayranım olarak başladı. Sonra kardeşim oldu. Kaç yıl oldu Tunca?
On yedi.
on sekiz.
On
on sekiz yıldır artık kardeş gibiyiz ve doğum günlerimiz de aynı. beş Nisan. Bunu kaydet. Kaydediyorsun biliyorum. Tunca Tutkun. Beni seven bir kısım bilir onu. Seni çok seviyorum.
Ben seni çok seviyorum.
Nice yıllara. Benimle beraber.
Hep beraber.
Evet. Şimdi burayı yapalım. Sen yapma, sen çek. Şu. Dünya durdukça esirinim yar. Evet. Bu, bu gece bizi ilk defa izle, izlemeye gelmiş olanlar kim acaba? Oo.